Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese günaydın. Ee, bugün günümüze limonla başlayalım şöyle. Bayağıdan beri çıkarmıyorduk, salmıyorduk.
İyi maşallah. Gel.
Böyle ele falan geliyor, konuşuyor. <laughs> Aşkım aşkım falan diyor. Bakın şimdi marul yiyor. Limon. <laughs> Falan takılıyorlar böyle. Şöyle şuradan da çekiyor da biraz yansıma yaptırıyor.
Yok. Ay çok uyanık o.
He?
Çok uyanık.
Baksana. Limon ne yiyorsun oğlum? He? Bak telefondan korkmuyor zaten. Telefonun üstüne geliyor ya. Kahvaltı öncesi biraz e, işten geldim şimdi gece vardiyasından. Hem oturuyoruz arkadaşlar hem de şöyle e, limondan falan oynuyoruz. Bir yandan da televizyona bakıyoruz. Limon. Ne oldu tosunum? Hı? Bir şeyler diye bak. Marul'u seviyor baba.
Baksana.
<laughs> Marul.
Dökmeden ise
Döktün de iyi.
Baba bir tane kopar ya, atarken şey yapıyor bak, sağa sola atıvar ya ağzını.
<laughs> Baba oraya takıver ben kafese değil mi onu?
yok be.
Yok fazla yiyince e, şey yapıyormuş.
Hı.
İnsan yapar.
Ha, ishal yapıyor, dokunuyormuş. Dokunur oğlum sana fazla yeme. <laughs> Şey. Aferin oğlum. Biz de şimdi kahvaltımızı hazırlayalım yavaş yavaş bakalım.
Baba iyi.
Şeker versene bir tane. Şekerimizi atalım. Şimdi güzel kahvaltımızı yapalım. Koyunları çıkartalım.
Açamadım.
Sıkıyor mu şu anda?
Onları ben yukarıda çok otlattım ama ben de
Hı hı.
Gün akşamı. Arkadaşlar koyunlarımızı erkenden çıkartamıyoruz. Bunun sebebi de sabahları çok çiğ yağıyor. Bizim buraya da güneş biraz geç doğuyor. Böyle iki köyü böyle arasında kalıyoruz tam böyle.
Hı, şuraya koysana baba oraya dokunuyor.
yok gelmesin.
O yüzden koyunlarımızı erken çıkartamıyoruz. O yüzden e, önce karnımızı biz doyuruyoruz. Mantar güzel olmuş mu baba?
Baba değil ama.
Mantar güzel. Dün akşamdan beri yiyoruz. Az az. Dün akşam zaten iki de işini bitirdim. Ondan sonra kahve yaptım. Birazdan kahve içtik.
Mantarı da da farklı ha.
Ondan sonra bir uyudum.
Mantar, <clears throat> mantar ya.
Ha?
İşlerimi bitirdim gece. Babam boş diye bu arada. <clears throat>
Kahveyi kaçta bitti ya?
Bir, bir. Değil baba bir buçuk mu bir mi neydi?
Saati,
Biraz daha tavuk
Çok kalmış ya.
saati, saati az kalsın istedim.
yapsaydı ya bunu. Gıydırıp gıydırıp yapıyor.
Şu da <clears throat> bahçe biberi arkadaşlar.
İnsan
Az katıyorsun baba.
Tavuğu dondurucuya mı attı ya?
Yok.
Hayır. Ne yapsam ki ben onu?
Bunu dondurucuya ya da patatesli tavuk koy.
Dursun mu? Bugün mü?
Patates de güzel oluyor.
Bugün mancar koyacağım aşkım.
Mancar mı?
O mancarı yapacağım ben.
<laughs> Geçen yaptıydı. <laughs> Geçen sene.
Ya.
Ama ikincisi güzel oldu.
Geçen sene yaptık gidiyoruz ya.
Birinciden
Birincisi çok şeker katmışım.
<laughs> Mancara şeker de kattı.
Evet.
İlk defa yapıyorsun ama ikincisi lezzetliydi.
Ama bir, bir tür katılıyor. Turşuyla yedik değil mi baba?
Aynen.
Ay, annem burayı da götürsün.
Ha?
Annem burayı da götürsün.
yaptı.
Hı?
Ne yaptı gidiyor.
<laughs> Hiç yemedim daha.
Bu ikinci bölüm.
Bir babayım.
<laughs> Bana köfte yapayım der.
Şunu ben köfte zannettim. Şuraya baktım. Bunu bakmadım çatala.
İki bölüm de eklenmiş. Mantar da güzel olmuş. Arkadaşlar koyunları çıkarmaya geldim şimdi, kahvaltımızı yaptık. Ee, yerler yine şöyle bakayım. Şöyle ayakkabımdan görüyorsunuz değil mi? Şöyle. Bakın çiğ. Ama e, şöyle şuralarda da yine güneş var. Kuru yerlerde otlatacağız bakalım. Yanına. Hadi çıkay. Yine de hiç çıkası yok. Gel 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 gel. Saldık şimdi dışarı. Bakalım. Güzel güzel şöyle otlatalım. Aşağı. He?
Abi iğnesini yapar hemen.
Ha, iğne yapalım gidelim baba. Arkadaşlar babam iğne yapıyor. Serim de takabiliyor. <laughs> Köyün ilk yardımcısı. Babamın elinden bu işler geliyor.
Bu değil de can kurtarma.
<laughs> Paşam. Babam gidiyor. Çatıya da hep kuşlar giriyor arkadaşlar. Bakın. Şu tülü çekiyorum öyle oradakini. Halamlar da zaten fazla uzak değil. Hemen yukarıdaki koyda da. Arkadaşlar. Babam da niye <laughs> koyunlarımız da bakın. İnşallah e, gebeler de Mazlum bayağı bir boyattı, büyüdü dostlar da. Bakalım e, Mazlum'u iğne yapmaya gitti alama.
Şey ekmek atıyorsa bak şey, paşaya ekmek verem.
Yine yapmam gitti o.
He yine yapma gitti ama mümkün. He he. Ekmek verse ya. Şey paşaya atarım. Karnını doyursun. Pat pat da birazdan hazırlayacağız. Ee, ablamları oraya çiz sürmeye gideceğim. Onun seresi var. Ablamın e, kayınlasını, kayıntasını, serasını falan süreceğiz işte. Bir de e, bahçede marul ekilecek yerler varmış. Onları pat pattan güzel bir şekilde süreceğiz. Pat patımızı da yaptırdığımız çok iyi oldu. Gerçekten de. Tarla sürümü yapıyor. Kendi yerlerimizi sürdük. Geçen komşunun yerini sürdük. Ee, şimdi üçüncü olarak da orayı süreceğiz. Geçen sene hiç e, ceviz yoktu. Bu sene çok şükür. Arı git. Cevizimiz var bakayım. Burada var. Ee, şurada topladığımız var. Bir de e, şunun içinde var. Bu sene baklava falan yaparken e, çok şükür cevizimiz var. Heh. Atacağım. Bak sahneye getirdim. Arkadaşlar paşa dur. Hemen kapma oğlum. Şöyle pizza gibi po poğaça var. <laughs> Deli oluyor. Gel bak. Bak bak elimi, elimi süreceğim. Daha devamını da vereceğim. İyi bakalım. Tam acıkmış ya. <laughs> Bak bakayım güneş vurdukça bu daha açmamış da tam güneş vuran yere kendini iyice açmış. Hani kabak çiçeği gibi derler ya. Zaten kabak. <laughs> Kabağımızı içeceği. Herhalde bu da olacak galiba. Bakayım. Koyunlarımız da böyle yavaş yavaş yayıyorum buralarda. Şöyle güneş vuran taraflarda çiğ olan yerlerde otlamıyorlar zaten. Zaten dostlar çiğ, çiğ olan yerde otla tutayız e, ağızları yara olur. O yüzden böyle güneş vurmuş, e, ot kurumuş yerlere doğru sürüyorum onları. Böyle otlata otlata buralarda. Bakalım biraz yaya da şurada karnını doyurduktan sonra evi arka tarafına koyuvereceğim. Orada da yine biraz biraz karnlarını doyuruyorlar. Düşen cevizleri falan da yiyorlar. Ee, biz de pat pattan çiz sürmeye gideceğiz. Koyun çevrimle e, böyle güzel bir güne başladık dostlar. E, abone olmayı da unutmayın bu arada. Onu da size şöyle hatırlatmış olalım. Böyle koyunlarımı e, yol boyu şöyle yol kenarında bizim zaten bakıyor güzel bir buralarda ot var. Buralarda yayıyorum. Akşam üzeri de yukarıdaki üç dönüm tarlamız var. Oraya çıkartıyoruz. Onun dışında da ceviz fidanlarının dibinde, yani ceviz ağaçlarının dibinde, fındık ağaçlarının dibinde oralarda dolaşıyorlar. Yeni çıkan mesela yağmurdan sonra, sonra çıkan otlar var. Onları yiyorlar. Düşen cevizleri falan yiyorlar. Öyle karınlarını doyuruyorlar. Hem akşamları biz bunlara yem de veriyoruz. Şimdi ben biraz biraz yaymaya devam edeyim. He? Hemen döndünüz ya. <laughs> Gel. Bunlar otlamayacaklar galiba. Dün akşam yemi fazla verdik herhalde, ya karınları tok. Tok mu? Kızım.
Bayram gel oğlum. Gel. Kartopuna bak. Koşa koşa gidiyorlar. Ben de arkalarından büyük ihtimal otlamayacaklar. Ee, ben de ne yapacağım arkadaşlar? Bakın bizim böyle evi etrafı böyle. Her taraf yemyeşil. Ee, yeni gelen abonelerimiz de iki üç kişi kanalımıza abone olmuş. Ee, onlara da buradan hoş geldiniz diyorum. Allah razı olsun. Te- teşekkür ediyorum arkadaşlar destekleriniz için. Ee, kanalımıza abone olarak bizlere destek olup bizleri mutlu, ede, e, mutlu etmiş oluyorsunuz. Onu da buradan e, sizlere söylemek istedim. Hepinize sonsuz teşekkürler. Şimdi herhalde bunlar otlamayacaklar çünkü çiğ var ya arkadaşlar. Olmazsa öğleye doğru yayacağız bunları. Şimdi ben bunları en iyisi kuyayım. Arkadaşlar civcivler tekrardan buraya gelmiş. Yani ferikle. Şöyle göstereyim. Bu bunlara biraz yem atıyordu. Hadi bakalım. He, su, suları da koyuvereceğiz birazdan. Pat pattan çift sürmeye gitmeden önce.
Gerçi şurada su var ama.
He?
Bunda su var ama
Aynen. Ağlalara bakmadan tavukları da çıkarmam. Dün çıkardık, hep bahçeye mancara falan girmişler. Şimdi babamla beraber onları çıkaracağız. Ama köpeğe ekmeğini götürmedim. Ben köpeğe ekmeğini götürem o.
Nerede?
Şeyde dud ağacında asılı. Geleyim ben de yukarı. Saat öğlen oldu baba. Arkadaşlar tavuklarımızı da çıkardık. Bugün biraz geçe kaldık ama e, yaramazlık yapıyorlar. Şimdi nereden giriyorlar? Nereden? Bir göz attığı zaman bir yerde görünmüyor. Marula falan giriyorlar. Paşa da havlaya. Yumurta yaptılar mı ki baba? Orada da mı bir şeyler var? Ha, oraya koyuyoruz değil mi? Ben de bir şey alacağız sana. Şu koyunları, koyunları da yukarı koyduk.
Şuradan doğru şeyle gitsene hadi.
Otlasın hadi.
Şu gözüyle bak bak şu teller de açık olmuş şunlar.
Böyle bulalım baba. Ben şöyle şöyle iyice bir göz atayım bakalım şöyle şuralara. Arkadaşlar tellerde açık yer bulamadım da. Gelmişken şöyle koyunları suyunu da doldurayım dedim. Sular da azar azar geliyor. Şöyle otladıktan sonra tertemiz suyu içsin de hem tuz tazelenmiş olur. Hem de daha güzel olur. Baksanıza. Çok rahat oldu burası ya. O depoya falan koyduktan sonra on numara oldu. Evet arkadaşlar şimdi aşağıya indik. E, patpatımızı çalıştıracağız. E, ablamları oraya gideceğiz. Sere süreceğiz. Bir de az dışarıda bir yer varmış. Orayı sürebilsek süreceğiz. Bakalım. E, serenin içi tamam da serenin içi kurudu. Ama dışarısı belki ıslak olabilir.
Çamursa süremezsin değil mi?
Aynen. Deneriz bir kere. Babam da yukarıda koyunları otlattı ya. Koyunları koyunca yukarıdan katılacak bize. Hemen üst tarafa yola çıkıvereceğim dedi. Bakalım bismillah diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Patlatımızı çalıştıralım.
Ben kapıyı açarım. Demir var ya, değiştiğimiz iyi oldu. Fakat bayağı aynı dimdik duruyor. O buraya mı oturursun, ben mi süreyim?
Orada oturdum ha.
Tamam. Ben çalıştırayım o zaman.
Baba. Telefonu yağlıyor.
Almadı abi.
Nerede?
Neredeydin?
Ben bilmem.
Bak hadi.
Valla bakmadım.
Nasıl ya?
Çamaşırları attım.
Ben oraya
Ne, ne, ne yetiştiriyorlar? Biz diyoruz ne cahil biz diyoruz ya. Senin bu şeyimiz göremiyoruz ki.
Ha.
Bunları ne cahili biz diyoruz. Ya böyle, böyle bir memnun olduk olduk ki aldığı ya.
Geçen akşam dört beş daha işte.
Aldığı çok memnun olduk. Yanlış anlama.
Ben de aldım.
Yok bakkal ya.
Aldığı çok memnun olduk.
Ona dedim şey Feride deyiversin o kadar dedim. Birkaç tane dedim alalım da.
Biz bir yıl iki yıl şey koyduk ona. Ondan kumosu koyduk.
Hı hı.
Ekşi geldi iyi oluyor. Vardı normalde bu sene. Hayvanlar iyiydi de. Kanlı hayvanlar. Buzağları da verdim ama buzağlara ameliyat.
Tabii ya.
Ha, biraz böyle şeye soktu. Masrafa soktu beni biraz.
İnsan mı oldu Hasan abi?
<laughs> Masrafa soktu beni biraz işte.
Yok ay.
Ya bak ya sen bunları elmadı ben mi dedi ya.
Sen fazla veriyorsun zaman elmayı.
Abi yok parmağını işte veriyorum da. Arkadaş bir de yağ güzel bir böyle.
Ne sıcak var değil mi?
Bir de yağ gibi yaparsın ya.
Ne oldu ya bak.
Ya deli oluyorlar deli deli deli.
Ne oldu baba?
Şeylere baktık rüzgarlara. Uşaklar için burası oynamak için iyi değil mi Özlem?
Tabii. Burada oynasın o.
Özlem çok güzel yiyecek mi?
Burada oynasın o.
Bura hakikaten keyif. Vallahi çok lazım.
Baba şu ev sahibi aldım salıncak değil mi? Şu.
Annem gelmedi. Nereye gidiyor? Baba? Sadece yıkarsın.
Evet.
Şemsiye bir daha.
Okula giderken Özlem okula giderken çok böyle merak ederdim.
Poşeti aldı mı? Ha? Ha.
Özlem şu çok güzel.
Poşet alsaydın ya baba.
Ben o kadar ağzımıza gelmemiş.
Ne yapacaksın? Ha, yemek için aldı değil mi?
Poşet götüreceğim. Ya hoş geldin.
Hoş bulduk enişte. Çarşıya mı gitti?
Yok be, lazım olur.
Ha.
Bak sırası sayılıyor değil mi?
Ayhan kullanıyor da. Benim ya.
Ayağımın ikinci.
Bitti.
Bozuk bitti değil mi?
Yo, Ege'yi tıraşa getirdim. Onu yeni ne zaman?
Merdiven dayama gerekirse.
Hasan abi ara dedi. Ben de aradım.
Eser Bey.
Heh.
Merdiven dayama gerekirse eline kesip değilsin. Zaten bir şey var onda. Sağlam yok işte yani.
Pervaya gözümün içine gitti hep. Yapıyor. Sancak tam yerini bulmuş.
Uşaklar burada oyna.
Biz de başka oynadılar. Başka hiç oynamadılar. Bedava Ramazan zahmet çekti.
Baba mezeli yorgunu. E işte uğraşıyor yani yapsın.
Bedava zahmet çekti. Biz de başka oynadılar. Başka hiç gelmedi.
Hemen birisi gelsin diyor.
Esra nerede?
Yukarıda.
Niye gelmedi? Ege.
He.
Yani patlı bir var ya oğlum.
Hı hı.
Onun içinde siyah kasa var. Onu götürüyorsun oğlum bak.
Yukarıda.
Ha iyi oldu hadi. Hadi Ege.
Hı hı.
Aferin.
Ege Gırmaz.
Yengen gelecek o zaman eve.
Ha geleceğim.
Koşma koşma terlersin. Yiyip elmaları içine sakladık aslında abi. Gar yağınca kışın oradan alıp alıp yiyorduk. Beni çıkarıyordun tavana.
Oraya kalmıyordular daha bundan fazla çürüyüveriyorlardı.
Bizim
Ama ha dağ elması olsa dağ
Yok sağlam orada oluyordun yine.
bizim bizim dağ elması var ama soğuk sudan hiç bir seneden beri gitmedik oraya.
elması kalıyor.
Kim gider kim gitmez bilmiyoruz. Ramazan'a dedim sabah erken kalksaydı dedim oraya bir bir dolaşsaydı dedim ama Ramazan geç kalktı sabahleyin. Ee, şimdi de ulaşsın da
Soğuk su neredesin abi?
soğuk su türbe yandan doğru gideceğiz. Mal mal.
Bizim çörtte vardı ya Nadir.
He.
Ha.
He.
Çörttenin altında.
Çörtenin altında.
Hizasında. Koşma oğlum koşma, yavaş gel.
Uşak terledi. Ege tıraş mı oldu? Yakışıklı olmuş.
Burası güzel olmuş Ege. Şimdi, şimdi fark ettim ben.
Ya her yerim ya.
Ege. De, dediği hastaneye götürüp götürmüş yani.
Hep şey var, biz ne, ne, ne diyorsun biliyor musun?
Ee,
Biz bir avaççıyız. Avaç. Dikkat et bak. Bizim bir sürü dallarımız var. Dallarımız birer birer kırılıyor. Kesiliyor. Bu bu yani. Başka bir şey değil yani.
dökülüyor suyu.
Kök, kök devam ediyor değil mi?
Ya öylesi bakkal.
Eğer geriden var.
Kök, kök, kök biz, kök biziz.
He.
Elinde bebek var.
Şimdi
Bizim evvela dallarımız her dal kırılışta ne yapıyor?
İnşallah düşürmez.
Ee, canımız yanıyor.
Yoksa ağlar.
Her dal kırılışta. Mesela benim tut kırıldı dünyada.
Efsa.
E, Eysa.
bir değer vardı değil mi bakkal?
Şimdi yok ki kimse.
Geldin mi?
Yok değer yok şimdi.
Oraya parayı ben şimdi bak.
Sokakta durmadan kusuyor.
Bir sene bir, bir sene ben gittim bak sayılmaz.
Başka iş yapmıyor kusmaktan başka.
Eysa.
Bakalım gel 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 hoca geldi.
Sen beni mi aradın?
Çok kaynıyor.
Ne?
Yok onlardan fazla başka olmaz.
Beni mi aradın aşkım?
Çok kaynadı
Aa.
Çok muhabbet edelim
yenge sana.
Niye?
diyecek bir adam kalmadı.
Evet bana çok kaynadı aşkım.
Yok ya öyle dert yanacak.
O yüzden hasta oldu.
Ya.
On kere kustu.
Derdi böyle paylaşacak hani bir şey yaramıyor ama.
Koştu koştu terledi.
Bir de dışarı çıkıyor annemden izinsiz.
Aşkım annen evde mi?
Hayır, annemden izinli aldım. Almadım.
Annen, annen evde mi?
Hı hı. Annemden izin aldım, çıktım ya. O zaman annem beni böyle bununla çıkarttın mı? Çocuk çocuğu götürmek için izin aldım ben.
Hala hala.
Çocuk bir, bir günden beri götürmedi.
Çocuk hasta oluyor, üzerine örtmemiş çocuğu.
Niye geçen sene şurada salıncak vardı geçen yaz
Ege,
Evet aşkım.
tatilinde. Ee, o salıncak ta şuraya kadar geliyordu.
ben artık büyüdüm biraz. Olur biraz.
Şunu.
Hem de benim de o
Ay
Arabaya bindim.
salıncak.
Ege ne sarar biliyor musun?
Yenge, Ben nereden buldum babayı?
Yenge ev Akşam üzeri önüme gelmedi.
Dayım. Sağdakisi de çok küçük. Yenge baksana.
Evet. Onu ben ev sahibi almıştım. Şimdi Elis kullanacak.
O hiç o hiç ilerlemiyor.
Şey oldu şimdi değil mi? Artık kendini büyük biliyor.
Allah Allah.
Yenge şuraya sığıydı ta ağacın tepesine.
Yürümüyor. Sen bana ne var diye.
Sa
Ya, <laughs> biz dedeyle konuşuyoruz ama birbirimizi biliyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz yaşında bu.
Maşallah bak bu sene gidiyor bak ha.
Senden daha büyük ya. Hayır bak tekrar.
Bu sene gidiyor şimdi Ecem diyor ki akşam.
Bu benden daha büyük değil yenge değil mi? Kaç yaşında söyle.
Emsal de ya e,
Yedi.
Dayınla muhabbet etsene.
mesela Nadiri içinde de ya hangi harf var
Dayın gelmiş bak.
Dayım çalışıyor da.
de ya A var mı? Bak şimdi heceliyor onu.
Evet. Ben eve gidip sallayacağım
Onu buluyor.
Bak dedeyi seni anlatıyor.
çalışacağım.
Biz o kadar değildik yani.
Bence eve çıkalım. Eve eve.
Çıkacağız aşkım.
Böcek yoksa tabii.
Ege burası sizin için çok iyi oğlum o yani.
Aynen.
Hı hı. Geçen sene burada benim salıncağım vardı. Ta ağacın tepesindeydi. Benim de hem de. Bak şu odundandı.
He.
İçi çok güzel. Ta kocaman zehirli böcek vardı. Bence sağlama zehirli böcek yeter.
Şimdi her şey burada bir sürü oluyordu.
Hayır.
Buradan bir sürü bu sene olmadı
Ha.
Yenge burada zehirli böcek mi var?
ama hiç olmadı. Ben bunu
Ha.
Anne.
otunu kazanır.
Ha saçıymış ya.
Yine kazanır.
Anne zehirli.
Şu tarafına otunu kaldı. Orada güzel bir şeydi ama
Babaanne. Delirdi yenge.
Babaanne yok aşkım.
Kafayı yedi. Yenge.
Burayı sen patlat ayağa kalktın değil mi sen?
Ne yapıyorsun?
Bebeğimi sallıyor ben. Bak.
Bir kadar güzel vuruyor burada.
Bu yüzden matematik öğreteceğim bebeğim.
Onu bir olmuyorsa
Güneş hazır olsa
Aa!
İstop edemiyorum. Evet arkadaşlar, çayımız, çayımızı içtik, sohbetimizi ettik. Şimdi geldik çiz sürdüğümüz yerden, ablamları oradan yani. E, toprak şeymiş değil mi? Tavlıymış, güzel oldu.
İyi.
İyiydin yani.
Dışarıda iyi ama değil mi? Dışarısı iyiydi.
Aynen. Şöyle elma falan da topladık işte oradan. <laughs> Elma dibinden. Elmalar gerçekten çok güzel. Bir tane mesela var. İyisinden bir tane kırmızı mı? Oo baksana.
Da beğendim.
Arkadaşlar elmalar, elmalar oradaki elmalar çok güzel. Biraz topladık.
Babamla ikimiz topladık.
<laughs> Yemek için böyle akşamları evde otururken. Ee, evet dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Güzel bir yorucu bir gün oldu ama güzel. Çalışmak gerçekten de güzel. Ee, köy hayatı seven herkesi aynen Nadir Soyal, Soyal Ailesi YouTube kanalına bekliyoruz arkadaşlar.
Sen şimdi uyuma vakti değil mi? <laughs>
Abone olmak tamamen ücretsizdir diyoruz. Ve videomuzu burada bitiriyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. Hoşça kalın.